Özgüveni yüksek insanların on özelliği. Bakın bakalım bu özelliklerden kaçı sizde var? bir. Kendi olmaktan korkmazlar. Çünkü bunlar kendilerini tanır, bilir ve severler. Bunun için de başkaları tarafından sevilme kaygısı taşımazlar. Ben kendimi seviyorum, beni ister sevsinler ister sevmesinler. Bunu herkes diyemez. iki. Sıkıntılar çıktığında, zorluklar karşısında hemen geri atmazlar. Mücadeleye devam. üç. Çevrenin belirlediği koşullara hemen boyun eğmezler. Öyle istiyorlar, tamam o zaman kolay kolay demezler. dört. Beklentileri gerçekleşmediğinde kolay kolay hayal kırıklığı yaşamazlar. Olabilir. Her şey istediğin ve planladığın gibi gitmez. Bu beni üzmez. Ben yeni yollar ve yöntemler denemeye devam ederim. beş. İstemediği yerde hayır demeyi bilirler. Ayıp olmasın, rezil oluruz, acaba ne derler kaygısıyla hayır demekten çekinmez. altı. Korkularıyla yüzleşme cesaretine sahiptir. Korkularını tanır ve korkularını birer birer yenme adına mücadeleye girer. yedi. Rahat ve kolay karar alırlar. Çünkü ne istediğini biliyordur, neden istediğini biliyordur. Niye rahat karar almasın? dokuz. Başkalarının mutlu olmasından rahatsızlık duymazlar. Aksine mutlu olurlar. Çevrelerindeki başarılı insanları takdir ederler. Onları kıskanmazlar. on. Çevrelerinden gelen övgülerle kabarıp şişmezler. Tevazu sahibidirler. Yapılan eleştirilerle de küçülmezler. Kendilerini biliyorlar. Övüyorsun, senin övdüğün kadar olmadığını biliyor. Yeriyorsun, yerden yere vuruyorsun, senin aşağıladığın kadar olmadığını biliyor. Çünkü kendini tanıyor. Kendini tanıyan ve seven bir insanı eleştirilerle kimse yıkamaz. Doğru mu değil mi? Evet arkadaşlar, kendinizi test ettiniz mi? Durumunuz nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum.